Çok yaptık biz.
Vay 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 vay. Sen Kabe'yi çok istiyormuşsun.
Evet.
Bir de sana şöyle bir şey de belki bunu da seversin diye düşündük.
Çok güzel. Bir şey de seviyorum.
Rica ederim. Nice güzel yılların olsun inşallah.
Hocam hacı, hacı gitmek çok istiyorum. Bir de yollar mısın?
Ay inşallah, inşallah nasip olsun. Belki beraber gideriz. Belli mi oldu buradaki herkesle birlikte.
Babam, herkes bilir. Babamla annemi, abim birkaç.
Oh tamam inşallah.
Abi ne olur.
Oy kızım.
Abi. Abi hacıma gitmek istiyorum.
Kabe'ye mi gitmek istiyorsun?
Ben de diyeceğim.
Sen de mi gideceksin?
Evet.
Ahmet, o zaman üçümüz Kabe'ye gideceğiz.
Daha sonra olacak.
Dua edeceksiniz ki.
İnşallah nasip olsun.
Tamam edeceğim.
Tamam, söz mü?
Söz abi.
Evet, alkışlıyoruz o zaman.
Doğum günü hazırladılar. Allah razı olsun. Ben hacıma gitmek çok istiyorum. Hazırım, heyecanlıyım.
Teşekkür ederim. Kardeşimle doğum günü yaptık.
Hop. <laughs> Aha. Kabe'de de böyle birbirinize sarılırsınız inşallah.
İnşallah.
Sümeyra'nın doğum gününü kutlamak için buradayız. Ee, birçok üniversitede öğrenci arkadaşlarımızla organize etmeye çalıştık. Ee, özellikle Sümeyra'nın talebi varmış. Ee, Kabe resimlerini çok seviyormuş ve e, Kabe'ye gitmeyi çok istiyormuş. O yüzden de konsept olarak birazcık Kabe resimleriyle e, süsledik hediyelerimizi. O tarz seçmeye çalıştık.
Tanıdığımız bir aileydi. Ve e, gönüllü gençlerle birlikte kızımızı, yani ablamızı daha doğrusu mutlu etmek için buradayız. Çok mutlu olduğu bir e, organizasyon oldu. Biz de çok mutlu olduk.
E, bugün onların e, mutlu bir günüydü. Buradaki arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Bugün bizi yalnız bırakmadıkları için. Sümeyra e, odasında dahi bütün hep e, her şeyi Kabe ve Mekke üzerine her şeyini yapıyor. Yani fotoğraflar dahi hep onun üzerine odasındaki her şey çok istekli. Kabe ve Umre'ye hani gitmeyi çok istiyor.